Ne bugün? Babul men'i minel kelami vel imamu yahtubu. Ya imam hutbe okurken konuşmayı yasaklamak lazım. Konuşuyor millet. Ve ruhsati fi tekellumihi ve teklimihi li maslahatin. Eğer bir kamu yararı varsa konuşması veya birine konuşturmasında zarar yok. Ve fil kelami kable ahzihi fil hutbe. Hutbeye başlamadan önce konuşmakta da zararı yok. Ve ba'de itmamiha. Tamamladıktan sonra da zararı yok. Yani bunlar önemli şeyler. Şu anda camide bu sünnete aykırı davranılıyor.
Çok.
Yeni nesil hiçbir şey bilmiyor. Yaşlılar da öyle. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurmuş ki İzâ kulte li sahibike yevmel cum'a ansit. Bak. Vel imamu yahtub fakat legavte. Yani cuma günü e, imam hutbedeyken arkadaşına sus desen lakırdı yapmış olursun.
Evet.
Boş konuşmuş olursun. Revahul cema illa ibn Mace. Ve an Ali radıyallahu anhu fi hadisin lehu kâle şöyle demiş. Men dena minel imami felaga ve lem yestemi' ve lem yunsit kâne aleyhi kiflun minel vizri. Bir kimse imama yakın olur. Lakırdı yapar. Hutbeyi dinlemez ve suskun davranmazsa bir yük günah onun üzerine verilir. Hmm. Kifli yük falan demek yani. O manada biliyorum. Ve men kâle sahi sus be dese fakat laga yine lakırdı etmiş olur.
Evet.
Bakmana gerek yok.
Tamam.
Ve men laga bir kimse lakırdı yaparsa fela cumate lehu. Cuması olmaz onun.
Hmm.
Sümme Hazreti Ali'nin sözü bu radıyallahu anh. Sümme kâle sonra buyurmuş hakeza semi'tu nebiyyekum sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberinizden böyle duydum. Revahu Ahmet ve Ebu Davud. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz buyurmuş. Men tekelleme yevmel cumati vel imamu yahtubu. Hutbe okurken imam bir kimse cuma günü konuşursa fehuve kemeselil himari yahmilu esrafa. Kitap taşıyan eşeğe benzer o adam.
Es Esfera.
Esfara dediği yüklerle kitap demek. Kitap demek burada. Kitap taşıyan eşeğe benzer. Vellezî yekûlu lehu ansit. Böyle konuşan adama sus diyen de leyse lehu cumatun. Onun da cuması olmaz. Revahu Ahmet. Ne ağır hadisler değil mi?
Evet.
Ve an Ebi Derdai radıyallahu anhu kâle.
Celesen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yevmen alel minberi fehadaben nâse ve tele ayeten. Bir gün Peygamberimiz minberde oturdu, hutbe okudu ve bir ayet okudu. Ve ila cembi Übey ibn Kâb. Yanımda Übey ibn Kâb vardı. Fekultu lehu, dedim ya Übeyyü mete unzilet hadihil ayetü. Bu ayet ne zaman indirildi? Fe eba en yükellimeni. Konuşmaktan çekindi. Yani çekinmedi. Yani şey konuş, konuşmamakta direndi.
Evet.
Doğru karşılığı bu. Sümme seltu fe eba en yükellimeni. Yeniden sordum. Yeniden konuşmamakta direndi. Hatta nezele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekale lehu. Peygamberimiz inip ona şöyle deyince Übeyyun, ey Übey, mâ leke min cumuatike illa mâ legeyte. <laughs> Şey ha. Yok ya, Übey ibn Kâb. Ha. Yaptığın lakırdıdan başka bir şey kalmadı. Felemmansarafe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ha konuştu zannetmiş Peygamberimiz herhalde.
Hı hı.
Citu fe ahbertuhu. Geldim ona haber verdim. Fekale sadaka Übeyyün. Übey doğru yaptı. Feyza semi'te imameke yetekellem, İmam hutbede konuşurken duyarsan fe ansit hatta yefruğa. Hutbe bitinceye kadar sus.
Hmm.
Revahu Ahmet. Bakalım hükümler nedir? Buralar tamam. Şimdi nedir bu? Hutbe sırasında her türlü sözün haram olduğuna dair cumhurun görüşü var.
Evet.
Bazıları hutbeyle sınırlamışlar. Ama bir kısmı, çoğunluk hiç kayıt da yapmamışlar. İlla hutbe değil yani. Demek ki bura önemli. Başka yok. İşte bu cümle bu. Evet, yani özet bu. Yalnız şöyle bir cümle var. İslam alimleri ittifak etmiş ki e, namazda caiz olan e, kamu yararına yönelik konuşmalar hutbede de caizdir. Tamam? Yani evet. Yani işte bir tane yılan gelir, anladın mı?
Tabii.
Veya işte şey aksıran, aksırmak yani. Aksırana yerhamükallah demek gibi.
Hmm.
Böyle şeyler var. Çünkü teşmit sünnet. Sünnet ya teşmit demek yani aksırana yerhamükallah demek. Evet. Ayrıntıya girmeyeyim. Ve an Büreydete kâle radıyallahu anhu. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir şey yok.
Tamam.
Hı.
Evet.
Farklı alimler ama bizimki aynı yani, değil mi? Farklı bir şeyimiz yok.
Çok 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 bir şey yok.
Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahtubuna. Resulullah hutbe okurdu bize. Fece'el Hasan vel Hüseynu aleyhima kamisani ahmerani yemşiyani ve ya'surani. Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhuma gelirlerdi. Üzerlerinde kırmızı elbise var. Yürürler ve ya'suran dediği de şey yani kayarlar manasına. Aradan giderlerdi yani. Arada yürürlerdi manasına. Ben o manayı olduğu kanaatindeyim. Zaten öyle bir kelime de yok. Evet evet o. Fenezele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minel minberi. Minberden inmiş Peygamberimiz. Fehamelehuma feveda'huma beyne yedeyhi. İkisini de yani yüklenmiş, kucağına almış ve önüne bırakmış. Sümme kâlen. <coughs> Sonra buyurmuş ki Sadakallahu ve Resulü. Allah ve Resulü doğru söyledi. İnneme emvalukum ve evladukum fitne. Çocuklar engel oluyor ya. <laughs> Bakıyorum aynısını camide de yapıyorlar. Mal ve evlatlarınız büyük bir imtihandır buyurmuş. Nazartu ila hadeyni sabiyyeyni yemşiyani ve ya'suran. Yani bu iki çocuğa baktım. Yürüyorlar, aradan kayıyorlar, kaymak manasına. Felem asbir, sabredemedim. Hatta kata'tu hadisi ve rafa'tuhuma. Sözümü kesip <laughs> onları kaldırdım. Ha, şey ha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Revahul hamse, enteresan. Ve an Enes'in radıyallahu anhu kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yenzilu minel minberi yevmel cuma. Bazen minberden inerdi cuma günü. Feyükellimuhu raculu fil haceti ve yukellimuhu. Allah Allah. Bir adam zaruri ihtiyaçlardan dolayı onunla konuşur. Resulullah da onunla konuşurdu. Sümme yetekaddemu ila musallah. Yani hutbeden sonra tabii.
Evet.
Yani hutbe ile namaz arası. Sonra Resulullah namaz kılacağı yere gider. Feyusalli, namaz kıldırır. Revahul hamse. Hmm, enteresan bu değil mi? Ben bunu bilme, bilmiyordum gibi hatırlamıyorum. Bizim mezhep ne diyor acaba buna?
Bilmem.
Demek ki bazı fakihler konuşup da hutbeye geri dönme caiz mi değil mi? Enteresan. Ve an Salebete ibni Ebi Malik'in kâle. Bakalım ne diyecek fakihler. Kânû yetehaddesûne yevmel cum'atu ve Umeru calisun alel minber.
Sahab, yani cemaat cuma günü konuşuyorlardı. Hazreti Ömer de minberde oturuyordu. Feyda seketel müezzinu kâme Ömer. Müezzin susunca Hazreti Ömer kalkar. Felem yetekellem ahadun. Kimse konuşamazdı. Hatta yakdiyel hutbeteyni kilteyhima. İki hutbeyi de bitirinceye kadar. Feyda kâmetis salatu ve nezele Ömer. Namaz ikamet edilip de Hazreti Ömer inince hutbeden tekellemu. Demek namazla hutbe arasında konuşma meselesi. Revahu Şafii fi müsnedihi. Ve senedkuru su'alel a'rabi en-nebiyye el istiskâ fi hutbetil cumuati. İleride bir bedevi Arap'ın Peygamberimize cuma hutbesi okurken yağmur duası hakkında soru soracağını anlatacağız diyor. Enteresan. Bakalım bizim alimler pek bir şey dememişler. Yani demek ki muhtelif, ihtilaflı bir durum yok. Ha. Hutbeden sonra mekruhtur demiş. Ben de bunu biliyorum. Anlaşıldı mı?
Evet.
Hutbe ile namaz arası mekruhtur diyor Hanefiler. Yani bizim mezhepte öyle. Demek ki diğer mezheplerden kim peki caiz görüyor? Hemen önemli bu. Ee, bunu söyleyen yani İmam Malik, Şafii, enteresan bunlar demişler. Ama İmam-ı Azam mekruhtur demiş. Benim kanaatim şu anda hakim olan görüş de o. Yanlış mıyım? Ha?
Evet.
Evet. Ne yapalım? Burada kalalım. Hı? Burada kalalım. Ulan bir türlü bu sıcak mı yapmıyor? Ben anlamadım gitti. Ben üşüdüm biliyor musun bugün?
Çok.
Neyse. Hadi bakalım. Hı.